Başkanımız çok iyidir. Sizlerden iyi olmasın. Ne zaman çıkacağız televizyona?
Teşekkür ederiz.
Daha halen mi çıkıyor şeye?
Evet,
Ay, sallıyorum yavrum.
Çubuk Turşu Festivali'nin lansmanına geldik. Gelmişken bir de Çubuk'a uğrayalım dedik. Medya Ankara ile birlikte şimdi Çubuk sokaklarında e, röportaj yapacaklar. Biz de kamera arkası görüntülerini çekeceğiz.
Evet.
Sokak röportajları nasıl yapılıyor merak edenler görmüş olurlar bu videoda.
Bugünkü konumuz Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Vatandaşlara bugün bunu soracağız.
Evet, biz de kayıt alacağız. Gezmeye başlayalım.
Çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel, mükemmeldir. Baki Başkanımız biraz yollarımızda sıkıntıları var ama e, normal yani, o kadar da olacak. Ufak tefek problemler olacak ama Baki Başkanımızdan çok memnunuz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Medya Ankara soruyoruz. Nasıl buluyorsunuz? Beğeniyor musunuz?
Bence beğeniyorum ben. Benim için.
Ne, neler yapıyor? Vatandaşla ilişkileri nasıl?
Güzel, her her her, her şeyi geziyor. Es, esnaf.
Görüyor musunuz? Karşılaşıyor musunuz başkanla sokakta?
Evet, karşılaşıyorum, karşılaşıyorum. Her esnafı geziyorum, görüyorum yani.
Teşekkür ederiz.
İyi günler.
Çubuklu kim?
Çubuk, çubuklu bu adam da.
Sen
Ben
Amca sigara içiyor.
Ben Çankırılıyım.
senden bir yerden tanışıyoruz.
Sor gelsin abi.
Ben de Çankırılıyım.
Neresinden abi?
Orta. Sen neresisin?
Hangi köy?
Kanlıca. Şimdi gidiyorum oraya.
Ben, benim hanımım Karaağaçlı. Ben Çankırı Merkez Germece Köyü.
Şimdi gidiyorum zaten. Köye gidiyorum şimdi.
Çubuk'ta mısın sen?
Ben Çubuk'tayım.
Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarını soruyoruz. Nasıl buluyorsunuz?
Allah razı olsun, iyi ya. Biz memnunuz.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor ya. Allah razı olsun.
Vatandaşla ilişkileri nasıl?
Hiç görmedim ki ben daha vatandaş. <laughs> Görmedim ya. <laughs> Durum yorumları bari.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Çalışmalarını soruyoruz. Nasıl buluyorsunuz?
Valla bana kalırsa hiç AK Parti'nin şu andaki çalışmalar bizim mahalle, bana dokunduğunuz için, ana konuya dokunduğunuz için Fatih Mahallesi'nde oturuyorum. Hiç asfaltsız yerde oturuyoruz yani. Ne bileyim yani. Gelin bakın görün yani. Bir de orayı görüntülerseniz daha iyi olur. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhaba amca.
Abi mevzu ne?
Mevzu <laughs> Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarını soruyoruz. Beğeniyor musunuz? Nasıl buluyorsunuz?
Ben yorum yapmak istemiyorum abi.
Allah bir yer bir kere razı olsun. İyi adam. İyi de çalışıyor. Ne yapacak? Daha öncekiler ne yaptı? Bu da iyi. Aynı onların gittiği yoldan gidiyor.
Vatandaşlarla, halkla iletişimi nasıl?
İyi, iyi. Öncekinden iyi. Vatandaşlar.
Sokakta görüyor musunuz?
Ben sokakta pek gezen değilim.
Her yerde geziyor hocam. Sadece sokakta değil. Asker kutlaması oluyor, düğün dernek oluyor, nikah oluyor.
Görüyoruz, diyoruz yani.
Her türlü etkinlikte, açışlarda, açılışlarda özellikle bulunmaya çalışıyor. Yetiştiği kadar gittiğini gözlerim gözlemliyorum. Çünkü çoğu o, platformlarda kendisiyle karşılaşıyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çalışmalarını soruyoruz. Nasıl buluyorsunuz? Beğeniyor musunuz?
Vallahi <laughs> maalesef.
Beğenmiyor musunuz? Nedir şikayetler?
Yani şikayet değil de. Bilmem ben o şeyler.
Teşekkür ederiz.
Hadi iyi günler.
Abiye sor.
Ben ben de diyorum. Gitmeyelim, gölgeden çıkmayalım.
Vallahi dışarısı çok sıcak. Vay, <laughs> oturdum bir tane sandalye burada, gölgeye gidelim, şurada parka gidelim dedik, gitmeyelim diyor. Yakaladıklarımıza soruyoruz.
İyidir. Merhaba amca. Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Şimdi ben Baki hiç şey yapmıyorum ama şu andaki çalışmalar fena değil. Hani daha şeylerini mesela ben olsaydım şu metroyu bunca hükümet zamanında çubuğa getirmeyi düşünürdüm. Kendi şeyleri zamanında. Onları isterdim mesela bir vatandaş olarak birinci önceliğim o olurdu. Her yere me- metro gidiyor da neden çubuk o yirmi senedir AK Parti hükümetinin şeysi. Ben isterdim ki çubukta birinci şeyim olsun. Ondan sonra çubuktan bir milletvekili hangi partiden olursa olsun bir tanesi yok. Yani Kızılcahamam'ın var. Burada şeyleri yok.
Şu anda potansiyel bir aday var mı olabilir dediğiniz Çubuk'ta?
Ya kişiler korsa yani kişiden kişiye değişir yani.
Çubuk'ta konuşulan bir isim var mı?
Parti, Vallahi bilmiyorum onu, onu, onu bilmiyorum.
Vekil adayı olabilir falan diye.
Vekil adayı işte AK Partiler kendi şeylerinden koyabilirdi bir tane çubuktan, değil mi? Biz de isterdik ki çubuklu bir milletvekilimiz olsun. Yani isterdim ben şahsen. Onu şey yapıyorum.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Merhaba hocam. Merhaba. Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Vallahi ben buralı değilim ama iyi, fena değil ya.
Nerelisiniz?
Ben Kayserliyim.
Çubuk'ta mı yaşıyorsunuz? Ankara.
Ankara'da yaşıyorum. Bizim bahçe vardı, onunla gelip gidiyoruz.
Bah bahçede yani. Ee, dolayısıyla Çubuk'a gidip geliyorsunuz.
A aynen, iyi, fena değil ya.
Bahçe olan bölgelerde nasıl? Belediyenin hizmeti var mı?
Vallahi geliyor ilaç.
Çöpler falan alınıyor mu?
Ya bizim orada gerçi yok ama. Bizim orada fazla yok da.
Size soralım. Sen çok konuya hakim değilsin. Ablamıza soralım.
Ya
Ne yapıyor? Belediyenin çalışması var mı sizin bölgede?
Lambalarımız falan yoktu. Ge- yaptı geldiler. İyi yolumuz neyimiz iyi kuzum. Biz sık sık gidip geliyoruz. Güzel yani. Çubuğu da seviyoruz. Biz Keçiören'de oturuyoruz Ankara'da ama sık sık da bir ayağımız burada.
Teşekkür ederiz.
İyi günler size de.
Sağ olun.
İyi, fena değil çalışma. Güzel, güzel.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Güzel güzel iyi günler olsun.
Sağ ol.
Sağ olun.
Hadi iyi günler.
Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarını soruyoruz. Nasıl buluyorsun?
Vallahi çok memnunuz. Hani adam oturmuyor. Sel oluyor gidiyor. Yangın oluyor gidiyor. Çizmeyi giyiyor gidiyor. Yani memnunuz. Güzel. Hani yollarımız da yapıldı şükür. İyi. Hiç oturduğunu görmedim vallahi. Hani rakip olacak bilmiyorum, yok. Öyle söyleyeyim.
Vatandaşla nasıl iletişimi, ilişkileri?
Süper. Esnafı da geziyor. Köyleri geziyor. Ben çiftçiyim mesela, tarlaya gider. Her tarafa gidiyor. Diyeceğim bu. Yani oturduğunu görmedim hiç.
Teşekkür ederiz.
Öyle söyleyeyim ben size.
Sağ olun.
Şimdi yine birilerini yakalamaya çalışıyoruz.
Merhaba abla. Çubuk Belediye Ba- Yabancı mı? Merhaba.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Vallahi kardeş bir çalışma göremedik ki ya. Gene bizim mahalleye bir git gör, hiçbir şey yok.
Yapılmıyor mu hiçbir şey? Ne eksikleri var?
Yol perişan. Ondan sonra altyapı yapıldı ama yol yok. Böyle işte.
Hangi mahalleydi?
Muhsin Yazıcıoğlu Mahallesi de ha başkan olarak ben memnunum başkandan. Ya insanlığına bir şey diyemem ama belki de e, şey büyükşehir başkasında olduğu için belki yardım alamıyor, onu bilemem.
Peki bu yollar büyükşehir sorumluluğunda mı, Çubuk Belediyesi sorumluluğunda mı?
Tabii canım, şu anda oralar büyükşehirde galiba. Ben öyle biliyorum. Büyükşehir'den dolayı yapılmıyor herhalde. Çünkü her seferinde gittiğimizde dediği işte gidiyoruz şey yapıyoruz ama yapacak bir şey yok, yardım alamıyoruz. Bu. Başka bir sıkıntım yok.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Mahalle ismini bir daha alalım.
Size soralım hocam. Çubuk Belediye Başkanı memnun musun?
Ben memurum hocam. Memnun. Kısaca. Başka bir şey yok.
Vatandaşla ilişkileri nasıl başkanım?
Güzel.
Görüyor musunuz e, vata şeyde sokaklarda esnaf ziyareti?
Tabii canım. Geliyor. Nereye olsun geliyor bak. Nereye olsun geliyor yani. Cenaze olsun, düğün olsun, insanla ilgileniyor. Herhangi bir şeysi yok yani. Temiz yani.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Çubuk Belediye Başkanı'nı soruyoruz. Gel şöyle, esnaf mısın?
Yok, esnaf değilim.
O zaman şöyle, şöyle gel de esnaf gibi algılanmasın.
İşe gideceğim. Bir daha aşağıya inersin.
Şu bir, bir tık daha aşağı in.
Tamam abi.
Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarını nasıl buluyorsun?
Allah abi gençler için bir şey yok. İş. Bak ben buradan ta yüz kilometre ötede bir yere gidiyorum. Şimdi işe gideceğim.
Nerede çalışıyorsun?
Çankırı'da.
Şabanözü mü?
Şabanözü değil abi. Çankırı'ya otuz beş kilometre kala bir yerde.
Yakın kent.
Yakın kentte çalışıyorum abi. Tam buradan oraya gidiyorum işe.
Lastik fabrikasına mı?
Günlük üç saat, günlük üç saat yol gidiyor.
Allah kolaylık versin. Burada iş imkanı mı yok?
İş imkanı yok bir. Uzak şu Anka Park yapılacağı yerine ilçelere bir fabrika kursalardı. Daha iyi olmaz mıydı yani?
Akyurt daha çok fabrika bölgesi.
Harika oldu.
Orada iş bulamıyor musun?
Gidiyoruz abi. Eleman yok yani. Şey, eleman alımı yok. iki üç yere gittim.
Onlar da eleman bulamıyoruz diyorlar. Biz onlarla da röportaj yapıyoruz.
Eleman bulamıyoruz. Ben de onları anlamıyorum vallahi. Onlar öyle diyor, biz öyle algılıyoruz.
Arada birilerinin kontak kurması lazım herhalde.
Aynen. Aynen abi. Aynen öyle abi. Vallahi dediğim gibi işte.
Peki şey, gençler için neler var Çubuk'ta?
Gençler için peki abi bir şey yok yani. Bir dediğim gibi bir iş hayatı, bir işe
Gençlik merkezi, yüzme havuzu, spor salonu, halı saha,
Vallahi daha gitmedim. Daha gitmedim abi. Yüzme havuzu açılmış.
konser.
Konsere gittim abi. E dediğim gibi abi yani. İş hayatı önemli. Para kazanmak önemli yani. Para için. Bak yeni evlendim. Şekil yok abi.
Hayırlı olsun.
Dediğim gibi paradan yani bir sıkıntımız var.
Borç ne kadar?
Allah Allah kolaylık versin.
Borç iki yüz elli milyar abi.
Uf, ne yaptın sen?
Oo.
Ev aldım abi.
<laughs> Hayırlı olsun, tamam. Ev aldıysan tamam.
Öyle. Ölsün abi. Ebesi de ölsün, dedesi de ölsün.
Amca yalan söyleyenin ebesi ölsün mü diyor.
İntikamı sabır olmazsa ben bu insanlardan şaşarım.
Var var adam bunun var, ben bildim.
Ben inanmıyorum onlara. Onlar bunlar tırvırı.
Yok, bu, bu sağlam olan ya.
E sana soralım amca.
Sağlam mı?
Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarını soruyoruz.
Allah işini gücünü rast getirsin kardeş.
Çalışıyor mu çalışmıyor mu?
İyi insan, ben severim. Çalışıyor.
İş yapıyor mu onu soruyoruz. Herkes iyi.
Allah bunu bilmiyoruz ama çalıştığına inanıyorum yani ben. İnanıyorum.
Eyvallah.
Kaçan adama ne soruyorsun? Bana sor abi.
Evet.
Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
Ben bilmiyorum, tanımıyorum abi ya. Ben Çubuk'ta ikamet etmiyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Baki Demirbaş'ın çalışmalarını soruyoruz. Nasıl buluyorsunuz? Beğeniyor musunuz çalışmaları?
Beğeniyoruz.
Neler yapıyor?
E ben ne bileyim neler yaptığını. Bize bir zarar da yok, şiş de yok. İyi, beğeniyoruz.
Hizmetlerden memnun musunuz?
Memnunuz.
Vatandaşla arasında görüyor musunuz hiç? Vatandaşla ilişkileri nasıl?
Görüyoruz tabii ki. İyi, çok iyi.
Teşekkür ederiz.
Bir şey değil.
Sağ olun.
Amcaya soralım.
Merhaba hocam. Çubuk Belediye Başkanı'nın çalışmalarını soruyoruz Baki Demirbaş'ın. Memnun musunuz? Neler yapıyor?
Ben memnunum, ben tanıyorum kendisini.
Neler yapıyor? Hangi hizmetleri var?
Vallahi işte her türlü hizmeti yapmaya çalışıyor yani. Daha güzel yapmaya çalışıyor.
Vatandaşla ilişkileri nasıl? Görüyor musunuz sokakta?
İyi, iyi. Görüyorum, sürekli görüyorum. Ben de zaten iyi tanırım kendisini. Memnunum yani.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Abiye soralım.
Ab- ablaya soralım.
Soralım hanımefendi.
Merhaba abla. Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarını soruyoruz. Nasıl buluyorsunuz?
Bilmem, fazla da çalıştığını görmediğimiz için bilmiyorum çok olarak.
Var mı eksiklikler?
E, eksik her zaman vardır. Her insanın iyisi de olur, kötüsü de olur. Çok fazla ben biraz dışarıda oturuyorum. O yüzden çok fazla bilmiyorum.
Hmm, teşekkür ederiz. Sağ olun.
İnşallah iyi çalışıyordur diyelim.
Teşekkür ederiz. Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarını soruyoruz. Memnun musunuz?
Vallahi hocam ben de aha bugün gelmişim Ankara'ya.
Aa, daha bugün gelmişiz Ankara'ya.
Ben burada şu anda
Kaydımızı almışız.
Nerede
Hele bir
misafirim.
yaşıyorsunuz?
biz Erzurum'dan geldik.
Evet, teşekkür ederiz.
Biz Erzurum'da geliyoruz.
He, memnun olan size cevap veririz inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Gençlere soralım.
Evet, ilk defa gelenlere sorduk. Şimdi gençlere soralım bakalım cevap verecekler mi?
Merhaba gençler. Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarını soruyoruz. Nasıl buluyorsunuz? Beğeniyor musunuz? Gençler için neler var Çubuk'ta?
Yani çok bir şey yok açıkçası.
Gençler aynen.
Yani yapabilecek hiçbir şeyimiz yok burada.
Öğrenci misiniz?
Sadece evet öğrenci.
Evet, öğrenciyiz. Üniversite öğrencisi.
Sadece tek aktivitemiz kafeye gidip oturmak. Çok sıkıcı bu da. Bence yeni bir şeyler yapılmalı artık.
Gençlik merkezi, yüzme havuzu, spor salonu onlar yok mu?
Ya fazla e, davet edilmiyoruz yani açıkçası haberimiz olmuyor. Sadece belirli kişiler hep gidiyor. Onu da işte Instagram'dan falan sayfalardan görüyoruz.
Üniversitede mi okuyorsunuz?
Aslında ha, üniversite sınavına hazırlanıyoruz.
Hazırlanıyorsunuz.
Evet.
Gideceğiz de.
Buradan biz de bir çağrıda bulunalım o zaman. Gençlere yönelik yapılan etkinliklerden gençler haberdar olmak istiyor.
Evet. Başkanın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Başkanı tanıyor musunuz? Hiç gördünüz mü bir yerde?
Ben hiç görmedim. Ben hiç görmedim.
Biz görmedik ya. Önce daha önce hiç sohbet de etmedik. Yani önceki belediye başkanımız bizle sohbet ediyordu. Geliyordu kafelere falan. Yani bekliyoruz başkanımızı.
Kafelerde mi görmek istiyorsunuz başkanı?
Yani bizle sohbet edip gençlerin arasına girmesini isteriz.
Üniversiteye hazırlanıyorsunuz herhalde.
Evet.
Ee, kütüphane falan veya belediyenin var mı bu yönde çalışması?
Kütüphanelerimiz var. Her türlü açıklar. Yani o yüzden orası iyi. O, o yönden memnunuz yani. Gidebiliyoruz kütüphanelere çalışmak için.
Sınava hazırlanan öğrencilere yönelik kitap desteği falan var mı belediyenin?
Yok.
Hayır, yok.
Yani varsa da biz bilmiyoruz.
Aynen.
Yani o kadar.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. İyi günler.
MedyaAnkara YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Abone olun. Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarını soruyoruz. Beğeniyor musun?
Vallahi abi ben altı aydır askerdeydim. Ben yani yeni geldiğim için bir şey pek az Çubukluyum abi.
Çubuklu musun? altı ay öncesinde nasıldı?
altı ay öncesinde çalışması iyi. Pazarın yeri değişti. Ondan sonra oraya işhane gibi yer yapıldı. Başka yani Abant Park olsun gelişmeler var. Allah razı olsun ne diyeyim abi.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Rica ederim abi.
Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarını soruyoruz. Beğeniyor musunuz?
Evet.
Neler yapıyor?
Her şeyi yaptı. Bütün çay üstleri düzeltti. Park alanları düzenli şu anda. Yani elinden gelen işi yapıyor şu an. Yani bir şikayetimiz yok yani.
Vatandaşla ilişkileri nasıl?
Çok güzel. Vatandaşın içine giriyor, beraber oluyor yani. Konuşuyor yani.
Düğünde, cenazede, bayramda.
Her şeyde buluşuyor. Yani cenazenin üç gün devamlı geri gider. Yani öyle bir yapılı bir insan yani. Geceden var. Güzel yani belediye başkanı şu anki durumu. İnşallah bir dahaki seçimde aday olur. Biz onu bekliyoruz yani. Yapacak.
Belediye başkanlığına mı aday olsun, milletvekiline mi?
Milletvekiline de olmazsa belediye başkanlığına devam etmesini istiyoruz biz yani. Yani tabii bir şey değil.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hadi hayırlı günler.
Eyvallah. Baki Demirbaş'ın çalışmalarını soruyoruz. Nasıl buluyorsunuz? Beğeniyor musunuz? Şikayetçi misiniz?
Şikayetçi değiliz, iyidir. Güzel çalışıyor.
Neler yapıyor? Siz neler görüyorsunuz? Çubuk'ta değişim var mı?
Ee, var tabii ki, yolları yapıyor. Mesela bir ihtiyacın olan kişiye yardım ediyor. Hizmet yapıyor. Memnunuz.
Vatandaşla ilişkileri nasıl?
İyi. Geziyor vatandaşla, çok güzel, çok iyi. Diyaloğu çok güzel. O bu kadar.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarından memnun musunuz?
Normal kral ya. Bir sıkıntı göremedim. Başka Yok yok, iyi ya, çalışıyor.
Var mı bir eksik, ihtiyaç, şikayet? Vatandaşla ilişkileri nasıl?
İyi, gayet güzel. Tüm düğünlerde, derneklerde vatandaşın yanında. Başka sormak istediğim soru?
Bir talebiniz var mı belediyeden, başkandan?
Yok yok, çok güzel çalışıyor şu an. Yani vatandaşın da yanında olduğunu görüyorum.
Teşekkür ederiz.
Kendisine teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Bayanlara soralım.
Abinin de arkadaşı buradaymış.
Mer- merhaba abla.
Bize görüşelim.
Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarını nasıl buluyorsunuz?
<laughs> El sallayayım kameraya.
Vallahi iyi gidiyor yani, iyi.
Hemen diğer röportaja geçiyoruz.
Bence iyi. Çalışması güzel.
Neler yapıyor, neler değişiyor Çubuk'ta? Var mı gözünüze çarpan bir şey?
Bir saniye ya.
Şimdilik güzel yani.
Pa- pardon abla. No.
Kameraya bir şey oldu galiba.
Tamam devam. Tekrar alalım.
Neler var Çubuk'ta değişen?
Değişen güzel şeyler yapmaya çalışıyor. Yani ben epeydir burada değildim ama e, duyduğum kadarıyla gayet güzel çalışması.
İyi. Merhaba mı? Merhaba ediyor herkesle yani.
Görüyor musunuz bir yerlerde, düğünde, bayramda, sokakta?
E, tabii ki görüyoruz, tabii ki. Doğal belediye başkanımız çok doğal yani şey. Böyle yabancılık çekme yani onunla görüşürken.
Sa- samimi oluyor diyorsunuz.
Yani tabii ki iyidir başkanımız, çok iyidir. Sizlerden iyi olmasın. Ne zaman çıkacağız televizyona?
Teşekkür ederiz. Yarın çıkarsın.
Yarın. Yarın.
Ya çeksene kardeş, niye indiriyorsun ya?
Nerede çıkacağız?
En güzel yeri çekmiyor.
Ha? Ya kuzum o kanal hangi kanaldı?
YouTube'dan izleyebilirsin, Medya Ankara'da.
Ama YouTube'u ne bilmem ben.
To- torunlar, çocuklar yok mu?
Cep telefonun var mı?
Var.
Telefondan çek logosunu, bak mikrofonu çek, onlar sana bulsunlar videoyu.
Fotoğrafını çek.
Ya bir bulun nasıl olacaksa ya.
Bak mikrofondan çek.
Sen fotoğrafını çek şunu. Burayı izle.
Ha, açıver. Bak fotoğrafı.
Aa, Ahmet abi neyin oluyor senin?
E, oğlum.
Al işte.
Kim o?
Al işte.
Kim o?
Dedim ya hizmet iş e, de
Ee,
Bak bakayım.
başkan yardımcısı.
sen kimsin kuzum?
Ahmet abiye Vahit de Medya Ankara'dan Erdem Gül'de.
Vahit.
He.
Ha medya.
Ha, fotoğraf çekinin de beraber tanır seni.
Aa,
Dur şunu çekeyim.
Bak logoyu ben de böyle çektiriyorum.
şey mi?
Mikrofon logosunu.
Instagram'da falan seyredebilir miyiz?
Merak etme. O sana buluverir.
Şu ablaya soralım bilecek de.
Açacağım da.
Abla gel gel.
Ben Ahmet'ten ayrıyım yavrum.
Dur gel, ne olursun gel, bak kaçtı. Gel sen, sen de konuş gel.
Açılmadı ki ya.
Zaten arayacak, ben de aynısını yayınlayacağım.
İşte şimdi telefoncuya telefonumu gösteriyorum. Geç açılıyor. Niçin kurban oldum yavrum?
Evet, bir dakika şimdi açıldı.
Geç açılıyor, onu telefoncuya götürüyorum işte.
Kimse görmez nasıl olsa ama bayağı herkes görmüş.
Evet donuyor teyze.
Geç e, hizmet veriyor yani öyle.
Benimkileri de yayınlayayım mı? İyi tamam.
Tamam hadi.
Oldu mu
Teşekkür ederiz abla.
Ahmet abi biliyor bunu.
Merhaba abla.
Sen onu göster.
Dur bir şimdi kapat, nereden kapanacak ne gelin?
Şu
Şuna basacaksın kapanacak.
Ah, hanımefendi konuşurken araya girdi. Onu da çektim.
Çubuk Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarından
Bu kez dedi ki benimle de daha önce konuştum. Başım belaya girdi dedi. Benim bölümü kes dedi. O yüzden kesiyorum.
memnun dersen biter olay.
Tamam, kesin lütfen.
Tamam.
Direkt girersin.
Tamam,
Sınava
Teşekkür ederim.
rica ederim.
falan girmene gerek yok.
Size Allah kolaylık versin Rabbim.
Amin, teşekkürler. Evet devam ediyor. Bizimkilere yetişiyorum.
Çok efendidir.
Tabii tabii.
Çubukta bir oğlum olduğu için demiyorum. Daha halen mi çıkıyor şeye?
Evet. El salladı.
Ay, sallıyorum yavrum. Teşekkür ederim.
Allah uzun ömür versin.
Hadi hayırlı işler.
Çok iyi enerjiniz var.
Hadi hay.
Amin. Amin.
Seyretenler diye de Kedai teyze telefon şeye çıktı televizyona.
Amin. Amin inşallah.
Hadi Allah'a emanet olun.
Teşekkürler.
Belediye Başkanı Baki Demirbaş'ın çalışmalarından memnun musunuz?
Memnunum benim için. Süper.
Neler yapıyor?
Her şeyi yapıyor.
İhtiyaç duyulan her yerde Baki'yi görebilirsin. Kısacası.
Vatandaşın içinde diyorsun yani.
İçinde, içinde. Yani ben koltuk bu, ben koltuk benim. Ben burada oturuyorum, hikayesi yok. Gidin şimdi bulamazsınız. Muhakkak bir vatandaşın hizmetine gitmiştir. Kafi mi? <laughs>
Hadi. Bilemem. Teşekkür ederiz.
Hadi biz de teşekkür ederiz size.